Arkadaşlar bugün bu var yanımızda.
Ev ev ev.
Bu var.
Valla videoda mı?
Evet.
Ben çekmem.
Ne?
Bunu dayak yemiş. Oğlum o ne lan? Aç köpek. Ortam. Look at this girl. Yişe bak yişe. Yişe.
Ömer Asaf telefonu al. Resimler gider. Ya anne gasp etmedi telefonu ya. Sakın bir şey yüklemeyin bak, virüs girer.
Manifest, manifest, manifest. Evet ortam. Evet es Esile'yi çekiyoruz.
Bak abone oldum.
Almam.
Aha Esile'nin tipine bak.
Şunu versene aşkım.
Bak Esile'yi zoomlayınca ne güzel gözüküyor. O, o onun ne, ne oluyor?
Al. Ömer Asaf telefonu kaldır, babana söyleyeceğim seni. Ellerin yağlı, al şunu.
Bak Esile'yi zoomlayınca nasıl gözüküyor?
Bu kanaldan da abone ol.
Bak Esile'yi zoomluyoruz. Esile'yi zoomluyoruz. Esile'yi zoomluyoruz.
Bu kanaldan da abone ol.
Esile ve Esile'yi zoomluyoruz.
Kanka adını ben söyleyeyim.
Birbirinize zoomlasanıza, bizi niye zoomluyorsunuz?
Bana koysana. Evet, yemek yiyoruz.
E yiyiş, yiyişini görmek istiyorum. Esile ve Esile'yi zoomluyoruz arkadaşlar. Videomuz birazdan bitecektir. Ortam.
Oğlum YouTube'a mı atacaksın?
Evet.
Olmaz. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Bunu da olun. Benimki Benimki Asaf Oyun Film.
Asaf Oyun Film. Tipsiz Mert otuz bir.
Ya
Ben zaten bununkine aboneyim. Evet, bunun kanalı okulda yumruk yemiş çocuk.
ama
Evet bakın.
oğlum benim kanalım yok ki.
Ama sen burnuna yumruk yemişsin okulda.
Hayır oğlum.
Evet arkadaşlar benim kanalımı göstereyim.
Ben okulda kavga etmiyorum ki.
Bu benim kanal. Gözü gözüküyor mu?
Sen okula mı gidiyorsun?
Oğlum
Lütfen abone olun.
Ben...
ben okulda kavga etmiyorum ki.
Sen okula mı gidiyorsun?
Benim kanalımın adı Minecraft Mert Xbox Macerası. Abone olmayanın evine.
Aa sen Xbox açsana.
Olmayanların
Oğlum şu çocuğu zoomlamak istiyorum lan çok fena. Oğlum ne diyor? Aha cadı.
başka
Babamız oldu.
Cebini çarp çarp çarp.
Bunu al. Anne pasta.
Ee,
Anne pasta.
anne pasta emin.